Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. En son <laughs> yayınladığım bitenler videosundan sonra aslında o videoyu daha önce çekmiştim ben. Bayağı bir bitenler oldu, gene elimde kalmasını istiyorum. O yüzden bunları çekip sonra göndereceğim. Ee, Hobby'nin vücut losyonu e, bitti. Çabuk bitirdim. E, yani nemlendirmesi güzel ama çok böyle beyaz beyaz bırakıyor. E, emilmesi birazcık sıkıntılı. O yüzden tekrar alacağımı düşünmüyorum. Ee, bir adet Yves Rocher'in Bright Botanical e, aydınlatıcı etkili peelingi. <laughs> Bu da bitti. Annemle duşta kullanıyorduk. Yerine yeni iki tane peeling geldi. Bir tanesi Jovenel'in e, gene jel peelingi şeklinde, bir tanesi de şey e, enzim peeling başladım. Daha yeni. Şunu şuraya yapıştırmışım. Maruderm'in ginseng serumunu bitirdim. Bunun şişesi birisi arkadaşıma lazım oldu, verdim. Ve onunla birlikte Glycine Aqua Revive e, şampuanı güzel. Şu anda bunun da e, morunu kullanıyorum. Bir adet parfüm, daha doğrusu bir tane daha bitti. E, Met'ten H yüz dört Hugo Boss Alive'e benzeyen ve Met'le ilk tanıştığım parfümlerden birisiydi bu. Bir tanesi de Y yüz iki Yves Saint Laurent'in Libre Intense. Bunlar artık böyle vaktini doldurdular. Ee, bir adet saç maskesi bitirdim. H C Care'in Ovex. Ben bunu böyle maskeden ziyade böyle duşta daha çok e, saç kremi gibi kullanmayı sevdim. Elimde şu anda başka maske var. Bunu da bitirdik. Ee, bir adet mum. Bu mumlarda birazcık sıkıntı var. Aa, ha bakar mısınız, içine ürün girmiş. Şöyle lavantalı benim kullandığım mumlardan. Bunu bitirdim. Onun yerine şu anda çikolatalısını kullanıyorum. Şu çok sevdiğim Planet Essence'in Phenomen C. <laughs> Sıyırdım artık kalanını. Bu herhalde benim üçüncü ya da dördüncüdür. Çok güzel, çok başarılı bir C vitaminli nemlendirici diyebilirim. Hop. Çok fazla değilmiş ama elimde birikmesini istemiyorum aslında. Ee, bir adet Isana'nın şöyle, bu da bitti artık, saç kuru şampuan. Bunun yerine aldığım kuru şampuan çok güzel. Ee, bakayım bulabilir miyim? Hı. Şu Morphos'un kuru şampuanı biyotin ve kolajen içeriyor. Hatta bakın şöyle göstereyim. Kahverengi saçlar için olanı ve bakın hiç beyazlık bırakmıyor.
Sadece yıkarken böyle şey birazcık e, renk veriyor tabii ki, yani renkli bir ürün olduğu için. Belirgin bir kokusu yok. Gayet de güzel idare ediyor. Aa, sevdiğim bir ürün bitti. Mia Clinica'nın bariyer onarıcı. Gece böyle retinol rutinim falan kullandığım zaman kullandım bunu. Bunu da böyle güzel, <laughs> hızlı ve çabuk bitirmişim. Bitti. Bu da bunun yerine de e, şöyle bir bariyer. Chamos'un Repair Cica kremini aldım. Işık geliyor mu? Hı. Ee, bu da güzel, yatıştırıcı. Dediğim gibi geceleri böyle işte peelingdir vesairedir falan uyguladığım zaman daha böyle bariyerimi onarsın diye kullandığım ürünlerden bir tanesiydi. Şu benim meşhur <laughs> Speed It, artık e, kaç kere bunu ben incelticiyle falan da incelttim, kullandım. Bitti. E, iki tane yedeğim vardı. Artık yenisini açmaya başlıyorum bugün. Bir, iki tane serum, yani üç tane totalde serum bitirmişim. Bir tanesi retinol ve E vitamini içeren Herbaderm'in serumuydu. Böyle hep bahsettiğim gibi böyle hafif yağlı bir hissiyat veren bir serumdu. Artık mevsim itibariyle retinolden ziyade ben Bakuchiol'e geçtim. Ee, Bakuchiol'de daha dün geçtim ona. Hoito'nun Bakuchiol'e niasinamid var içinde. Ondan sonra Bakuchiol var. E, şu anda çok göremediğim birkaç e, bileşen daha var içinde. Göreceğiz bakalım zamanla. Kırmızı bir serum. E, H C'nin C vitamini serumunu çok severek kullandım. Lipozomal C vitamini. Ee, bunun üzerine ben şey hyaluronik asidi de böyle sonra suyla nemlendirip cildimi kullanıyordum. Bir adet kaş maskarası Shape It Beauty'sin artık hani zaten azaldı, çok katılaştı ve rengi kullanılmaz hale geldiği için bunu bugün çöpe atmış oldum. Bir adet vadesini doldurmuş olan bir kırmızı ruj. Merve Boluğur kırmızısı diye geçiyordu ama çok kırmızı ruj insanı değilim. Başka bir tane buna yakın bir renk aldım. Ee, beş yüz kırk yedi Maybelline. Yani bu artık kullanılmaz diye bunu çöpe attım. Ve yani nereden geldiğini çok hatırlamıyorum. Claderm'in bir alışverişimin yanında verilmişti. Kil maskesi bir ya da iki kere kullandım <laughs> ama şöyle betonlaşmış artık arkadaşlar. O yüzden de bunu maalesef çöpe gönderiyorum. Bu sefer böyle kısa bir video oldu. Daha öncekiler tabii ki daha fazla ürün bitirmiştim ama elimde biriktirmek istemediğim için bunları da böyle bir elimden çıkartayım istiyorum. Çünkü artık bitecek serumum vesairem falan kalmadı. Normal yeni bir şeye geçtim, rutine geçtim. Cilt bakım rutinine. Gece ve gündüz olmak üzere yeni başka markalarla daha doğrusu.
Ee, onları da yine bir, bir ay falan bir kullanıp e, şey yapacağım. İsterseniz güncelleyebilirim. Bunları da yerleştirdim. Ee, bu şekilde arkadaşlar e, bitirdim. Bittikçe yenileri geliyor. Gerisine e, böyle. Bu arada şu gloss'tan bahsettim mi size bilmiyorum ama e, neydi bu? Beauty Girl'ın Satürn isimli gloss'u. Şöyle bir, hadi bu da bir başka şey olsun. Videonun bonusu olsun. Bunu da mesela tek başına sürdüm bunu. Bir öneri videosu olsun diyeyim daha doğrusu. Şimdi şöyle bir cart pembe üzerine çok güzel duruyordu. Aynamı alayım. Evet, birazcık bunlar tabii şey oluyorlar. Aa, fırçalarını <laughs> bozuyoruz ama çok güzel oluyor. Birkaç rengi daha var. En koyusu böyle altın ışıltılı olan, belirgin olan bu. Bu da bu videonun şeyi, bonusu ve önerisi olsun. Böyle kullandıktan sonra ıslak peçeteyle şöyle bir en azından çok fazla bulaşmasın diye şey yapıyorum. Temizliyorum. Ucunu diyeyim. Böyleydi arkadaşlar. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Ee, yorumlarınız, beğenileriniz tabii ki benim için çok önemli. Ee, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere.